Omuz atıyor.
Gençler selam. Salih, Salih abimle tanıştım. Bizi Ka- Sivas Kalesi'ne getirdi.
Merhaba gençler.
Salih abi Sivas Kalesi'ne çıktık şimdi.
Şu an Sivas Kalesi'ne yürüyerek çıkış yaptık.
Yürüyerek çıktık, biraz zor, yokuş var. Ama güzel yer.
Tarihi taş buldum ben.
Şöyle bakın, dört Eylül.
Oğuzhan abi taşımı çek.
Türk bayrağı var. Bu da şey var.
Bakın tarihi taş.
Bu da tarihi taş buldu.
Motifli.
İlk şey neydi? Çifte minarenin parçası. Arkadaş arkeoloji okuyacak. Bunlarla ilgileniyor. Öyle.
Koku da çok.
Şimdi kaleye gidelim. Orada bir türkü söyleyeceğim size. Hadi bay bay.
Bak sahra kokusu.
Gençler şimdi kaleye çıktık. Sahne var, müzik, canlı müzik var. O yüzden canlı müzik başlamadan çekeyim dedim. Böyle bir... Aa, başladı. Abi bir dakika. Bir durun.
Olmadı.
Arkadaşlar işte yapacak bir şey yok. Bu durum böyle. Şimdi şuraya çöküyoruz. Bayağı kalabalığız da. Müzik çalıyor ya. Vay arkadaş. Müziğin çalması kötü oldu. Müziğin olmadığı bir yer bulursam türkü söyleyeceğim ya. Gençler Sivas Kalesi'nin manzarası pek yok ya. Sivas işte, bildiğin Sivas'ı gösteriyor. Şöyle Sivas manzaralı. Şurada şey var, çifte minareler orada. Yani Sivas Kalesi bu hocam, manzarası bu. Sivas işte, görüyorsun Sivas Kalesi'nden. Şu abi inşallah susarsa ben de bir türkü söyleyeceğim. <laughs>
Şu an
Bu adam susacak mı acaba?
çeksene bir şey de.
Sansür, sansür yapın bunu.
Kuşadası videosundan Batuhan. Abi çıkalım kaleyi söyleyecektim ben burada ya.
Biz de çekiyor musun?
Çekeyim mi? Hadi.
Sonra sonra.
Dur.
Bak buna hepsi YouTube'a gidecek, haberin olsun.
Tamam gitsin.
İzlersiniz kendinizi. Çekeceğim daha sonra.
Var mı sende?
Prim yok diyoruz, prim.
Sen abone olduğuna bağlı.
Abone ol ha.
Abone misin? Aboneysen izlersin.
Instagram'da mı?
Hayır, YouTube hani on iki bin takipçimiz var, on iki bin bak.
YouTube, YouTube.
Aa, YouTube'da.
YouTube. He.
YouTube'da yok. Ayarla şimdi bana.
Tamam. Gençler hazır kaleye çıkmışken o zaman ne yapıyoruz? Türkü söylüyoruz. Ah. Ulan düşüyordum lan. O zaman türkümü söyleyebiliriz. Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar bende seni, yar bende seni. Sanma değil, yar sana küsmüş, yar sana küsmüş. Sen Sivas'ı seyret, yar bende seni, yar bende seni, yar bende seni. Evet söyledim, içim rahatladı.
Gençler oynadık oynadık, şu an acayip yorgunum. Ondan sonra Ankara havası da oynadık.
Bak ver bana.
Çay böyle geliyor.
Küçültek o zaman Allah Allah.
Aysun abla.
Şuraya bak ya.
Çekiyor.
Baba ne diyorsun baba?
Hadi çayı doldur da seni çekeyim ha.
Şükrü abi ne dedi?
Benim sandalyem nerede?
Ha, getiriyor.
Bizim bunlar sandalyemi almasın
Nerede ikimiz ki? Nerede ikimiz? İyi tamam.
Almışlar.
Tamam boş ver baba ver ya.
Al bir tane gel ya.
Oldu bana, gördün mü?
<laughs> Dönmüyor baba, dönmüyor.
Dur oraya da çay geliyor.
Çekiyor mu, kayıtta mısın?
Çekiyorum hadi.
Arkadaşlar şimdi
<laughs>